Arkadaşlar merhaba. GZNMI Seyahat'in bilançosuna bakalım. Evet arkadaşlar, bu videonun başlarında gıcırtı çıkıyor, sonra düzeliyor. Bunun sebebini bilmiyorum. Çözemedim bu sorunu. Kusura bakmayın, bunun için özür dilerim. Şimdi arkadaşlar nakit döndürme süresi kısalmış. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok. Net borç yok. Nakitler 197 milyon azalsa da hala 235 milyon kasada nakit var. Ama nakitler giderek azalıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Net döviz pozisyonu 31 milyon artıda, o da öz kaynaklarının %5.5'ine tekabül ediyor. Dövizdeki yükselişin etkisi çok cüzi artı olur arkadaşlar. Nakit akışı ciddi oranda bozulmuş. Çeyrekte cüzi bir yatırım gözüküyor arkadaşlar. Bütün bunlardan bahsettikten sonra gelelim faaliyetlere sevgili arkadaşlar. Şimdi biz her şeyi yüzdelik bakıyoruz arkadaşlar. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakacağız. Bir de bir yıl geriye gideceğiz. Aynı çeyreğe bakacağız. Hem mevsimsellik var mı yok mu, hem de bir yılda kat ettiği yola bakacağız. Neden rakamları söylemiyoruz? Neden tek başına hasılat artmış mı azalmış mı söylemiyoruz? Şimdi arkadaşlar bir bakkal düşünün. Geçen sene 10 liraya sattığı sütü bu sene %60 enflasyonla kaça satar? 16'ya satar. Dolayısıyla hasılat artar mı? Artar değil mi? Bu anlamlı olur mu? Olmaz. Anlamlı olabilmesi için hasılatın artışının değil, hasılat neye göre artıyor? Eğer hasılatı enflasyonla kıyaslarsanız, enflasyon oranında hasılatı arttırıyorsa bu başarı olur arkadaşlar. Ben öyle yapmıyorum. Ben direkt öz kaynaklarıyla oranlıyorum her şeyi. Öz kaynaklarını rentable kullanabilmiş mi yoksa kullanamamış mı? Yani şirket dinamik mi, statik mi ona karar veriyoruz. Biz ne isteriz arkadaşlar? Biz sürekli kendisini yenileyen, gelişen şirketler isteriz. Gelişmede de nasıl görürüz arkadaşlar? Öz kaynaklar büyüdükçe şirket hantallaşır. Yeni yatırım yapma hamlesine başlarsa dinamik şirket gençleşir, dinçleşir. Aksi halde tembelleşir arkadaşlar. Biz de tembel şirket istemiyoruz. Sürekli devingen, hareketli şirket istediğimiz için bu nedenle öz kaynaklara oranlıyoruz. Başlayalım arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %301.74 hasılat yaparken şu anda bu oran 137.65'e düşmüş. Bir önceki çeyrek 58.58'miş. Dolayısıyla bu geçen senekinden bir hayli düşük. Bir önceki çeyrekten de iyi olmuş arkadaşlar. Zaten arkadaşlar dikkat ettiniz mi? Son çeyrekler, yani 9. çeyrekler iyi geçiyor arkadaşlar.
Bunda da haberiniz olsun. 12 çeyrekte de kötü geçiyor. Çünkü turizm şirketi. Bir sonraki çeyrek iyi geçmeyecek arkadaşlar. Öyle gösteriyor bize. Gelelim faaliyet karına. Geçen sene her 100 liralık öz kaynaklarıyla %29.72 faaliyet karı üretirken şu anda 6.74 üretmiş. Bir önceki çeyrek eksiymiş zaten. Bu da geçen senekinden bir hayli düşük, bir öncekinden iyi olmuş. Gelelim net kar kısmına arkadaşlar. Net kar da geçen yıl %83.98'miş. Şu anda eksi 3.37. Bir önceki çeyrek 16'ymış. Net karda ne yapmış şirket? Net kar üretmekte zorlanmış. Zaten gelirleri de arkadaşlar işte bu şirketimizin faaliyet dışı gelir olmasa daha da bir zarar açıklayacak. Çünkü faaliyet dışı 61 milyon gelir elde etmiş, 37 gider elde etmiş. Yani 24 milyon da faaliyet nette faaliyet dışı gelir elde etmiş sevgili arkadaşlar. Gelelim çeyreksel büyümeye. Değerlendirme yapmış mı diye bakıyorum. Yok arkadaşlar, yapmamış değerlendirme. Geçen yıl bu zamanlar öz kaynaklar %82.26 oranda büyürken şu anda eksi 3.32-39 oranda küçülmüş. Bir önceki çeyrek de 15.96'ymış. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten kötü olmuş arkadaşlar. Bir sonraki çeyreğe dikkat ederseniz 12'de %126 büyümüş. Bu büyümeyi tekrar sağlayabilir mi? Emin değilim arkadaşlar. Çünkü gittikçe faaliyet dışı gelir elde ediyor zaten şirket. Nakitler de azaldığı için artık faiz geliri elde edemeyecek arkadaşlar. Onu haberiniz olsun. Dolayısıyla bu büyüme oranı şu baz etkisiyle çıkınca yıllık büyüme aşağı gelecek. Gelelim yıllık büyümeye. Şimdi veriler şey olmadığı için arkadaşlar tam olmadığı için ölçemiyoruz ama yine de varmış. Geçen yıl bu zamanlar %647 büyümüş. Zaten 23'e 3'te 22'ye 3'te halka arz olmuştu. Kasaya para girmişti. Onun da etkisi var. Şu anda bakınca %139.05'e düşmüş. Bir önceki çeyrek 350'ymiş. Dolayısıyla burada da her iki çeyrekte ciddi bir oranda aşağı doğru bir kayış var. Dediğim gibi 12'nin baz etkisi gidince bu daha da aşağı gelecek. Fiyat hareketine bakalım. Bizim baz aldığımız nokta 21.12.2021'de. Biz niye burayı baz alıyoruz? Bir canım öyle istediği için siz kendinize başka bir baz noktası seçebilirsiniz. Ben burayı seçmişim. Burada en düşük gördüğü fiyat 5.92'ymiş. Oradan bu yana öz kaynaklar 1827 giderken fiyat ona eşlik etmemiş arkadaşlar. Fiyat %384 gitmiş. Sebebi o 5.92'nin de geçmişte şişirilmiş olduğu kanaati bende oluştu.
Sebebi de şu, işte gördüğünüz gibi piyasa değeri, defter değeri 1.35'miş. Şu anda 3.28. Halka açıklık oranı 50. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi 0.30 olmuş. Maksimum 0.60-0.70 civarında bir etki eder. O da çok önemsenecek bir rakam değil. Evet, piyasa değeri, defter değeri en düşük 1.35'i görmüş. Şu anda 3.28, yaklaşık 2.4 yukarıda arkadaşlar. Bu da haberiniz olsun. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız arkadaşlar. Defter değerimiz, yani hisse başına düşen öz kaynak miktarı 8.74'müş. Bu ne kadar sürede 28.68 olur? Şu büyümeyle %39 büyümeyi devam ettirir ve sürdürürse o da 1.4 yıl 16.4 ay, yani 16 ay diyelim kabataslak. Ben buna hava parası diyorum. Siz önden bir şeyi fiyatlıyorsunuz. Bu süre ne kadar az olursa o kadar iyi olur arkadaşlar. Süre uzadıkça sıkıntılar artar. Çünkü geçmişte gelecekte ne olacağını bilemeyiz arkadaşlar. Onun için öyle aşırı derecede bir hava parası vermek bizi sıkıntıya sokabilir. Gelelim alternatif yatırımla kıyaslamaya. Şimdi yine defter değerimiz 8.74. Bunu yıllık büyümeyle çoğaltırsak %39.05 oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaklardan dolayı kazancımız 12 lira 15 kuruş olacak. Peki biz ne veriyoruz? 28.68. Yani 28.68 vereceğiz. Ama öz kaynaklarından dolayı 12.15 kazanacağız. Peki bu 28.68'i biz faize koysak ne kazanacağız? 12.64. Yine 28.68'i herhangi bir duran varlık alırsak un, yağ, şeker, tuz ne kadar kazanacağız? 15.63. Dolayısıyla şu andaki performansıyla alternatif getiri şirketin getirisinin 1.29 katı. O zaman ne olacak? O zaman ne var arkadaşlar? Şöyle bir sorun var. Şimdi tek başına bilançoyu yıllık bazda bilançoyu alınca kötü mü? Yok. Enflasyonun iki katı kadar büyümüş. Demek ki sorun bilançoda değilmiş. Her ne kadar son çeyrekte net kar üretemese, zarar üretse de, değil mi? Sorun bilançoda değilmiş. Çünkü yıllık bakıyoruz ya arkadaşlar. Sorun neredeymiş? Sorun defter değeri büyüme fiyat ilişkisindeymiş. Ya arkadaşlar bu büyüme yukarı gidecek. Biz hesapladık. Ne kadar yukarı giderse alternatif getiriye eşit olur diye. Kopyalayalım şunu, getirelim şuraya. Yapıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi ne oldu arkadaşlar? Ya %178 büyüyecek. Alternatif getiriyle şirketin getirisi eşit olacak. Patapat olacak yani o zaman. Veyahut da fiyat gerileyerek arkadaşlar, onu da hesapladık size. Onu da kopyalayalım. Kopyala yapıştır. Bekleyin arkadaşlar. Evet, yapıştırdığımızda gördüğünüz gibi alternatif getiriyle eşit oldu. Ki kaldı ki biz bu büyümenin de sürdürülemeyeceği kanısındayız. Dolayısıyla arkadaşlar burada ne var? Ya Matematiksel olarak ya öz kaynaklar %178.8 oranda büyüyecek ya fiyat 22.30'a gelecek. Şimdi biz buraya kadar ne anlattık arkadaşlar? Bu yaptığımız çalışma kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Tamamen matematikseldir arkadaşlar. Her şey matematik burada. Matematik dışında hiçbir şey yok. Biz param varsa 28.68'in nereye yatırım yaparsak orada çok büyüyecekse paramız oraya yatırım yapmamız lazım. Israrla şirkete yatırım yaparsan enflasyon seni yenecek. Bu bize bunu gösteriyor. Yahut da şirket gelecek, fiyatı makul seviyeye gelecek, sen oradan alacaksın ki hatta onun da altında iskonto alman lazım ki gelecek riski de tolere etmen lazım. Ya da fiyat öyle bir noktaya gelecek, yine patap olacak. Şimdiye kadar ne anlattık arkadaşlar? Sorun bilançoda görmüyoruz. Sorun ne diyoruz? Defter değeri, büyüme, fiyat riski. Yani fiyatta görüyoruz. Sorun bilançoda değil. Şimdi arkadaşlar peki şunu iddia ediyor muyuz? Fiyat buradan 28.68'den daha yukarı gider. Gidebilir arkadaşlar. Parası olan bir grup bunu alır 28.68'den 2800 liraya götürebilir. Bu mümkündür. Borsada böyle şeyler vardır. Veyahut da paldır küldür yine 5 lira 4 lira seviyesine gelir mi? Gelir. Bunlar da mümkündür. Değil mi? Pandemide gördüğünüz hisseler defter değerlerinin dörtte bir fiyatına fiyatlanan bir sürü hisse vardı. Dolayısıyla biz neye bakmıyoruz arkadaşlar? Orta yatırımcı olarak biz fiyata bakmıyoruz. Fiyatın nereye gideceğini bilemeyiz. Ona traderlara bakıyor. Bizde bu yetenek yok. Hisse düşer çıkar öyle bir iddiam yok. Bu fiyat gider düşer öyle bir iddiam yok. Ben matematiksel bir çalışma yaptım. Matematik ne söylüyorsa onu söylüyorum. Nasıl ki fiyata piyasa karar veriyorsa ama değere de yatırımcı karar verir. Ve yatırımcı değere karar verirken şirketin büyümesini, öz kaynaklarını ve fiyatı hepsini birbirinden harmanlar, alternatif getiriyle kıyaslar. Ondan sonra şirkete nerede kazanacaksa, şirket nerede karlı hale gelecekse o noktada işte o onun bence değeridir. Bak bence diyorum yani arkadaşlar. Dolayısıyla ne diyoruz? Tek kelimeyle olmamış. Neden olmamış? Çünkü fiyat çok gerçekçiyi desteklemiyor. Fiyat, yani öz kaynak büyümesi fiyatı desteklemiyor. Bu nedenle olmamış diyorum. Sevgili arkadaşlar yine en son olarak söylüyorum. Ben olmamış diyorum ama fiyat gider, düşer, çıkar. Asla öyle bir şey söylemiyorum. Dolayısıyla tuşa basan sizsiniz. Zarar da sizin, kar da sizin. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.